Aferin kızceme be. Yürü be. Kim tutar seni?
Oy.
<laughs> Nazar değdi.
Evet.
Bugün de halı yıkıyoruz.
Al çık.
Şimdi bir kere deterjanladım. Sonra duruladım. Dedik yumuşatıcı dökelim de halılar yumuşacık olsun. Hem güzel koksun. Yumuşatıcı döktük halılara. Yıkadıktan sonra. Artık ben çekeyim.
Ne oldu?
Bak az önceki gibi değil. Halılar yumuşacık oldu.
Evet. Yumuşacık.
Şimdi bir kere daha durulayalım Elif.
Tamam.
Şey, yumuşatıcı şey kalmasın üstünde. Oy.
Su mu dökeyim?
Su tut.
Ben su tutayım.
Su tut.
Tamam. Buralara.
Aynen. Şimdi yine çektireceğim ya.
Gel.
Mis gibi koktu bak. Hem halı yumuşadı.
Anne bak şöyle bırakayım her yere dağılsın. Olur mu?
Bakacağız.
Dağılır. Bak böyle gidiyor.
Su artık temiz geliyor.
Evet.
Bak az önce bu halılar eski halı, naylon halı. Böyle geri geri suyunu çektirirken fırça takılıyordu. Yumuşatıcıyı döktüm.
Yumuşacık oldu.
Hem yumuşacık oldu hem güzel koktu. Hem fırça güzel yürüyor üstünde. Şimdi iki halı içeride var. 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Bir de şey.
Ama hep şey, sadece bu halı büyük.
Evet sadece bu.
Diğerleri hep küçük.
Küçük. Ben bunu getirebildim bile, o kadar küçük.
Zaten babaannelerin şu yollukları, onlar zaten küçük. <coughs> Bir de onları yıkaması çok zevkli, yumuşacık. Onlara da yumuşatıcı dökeriz. Şunu bir kaldırayım.
Babaannemin halıları mis gibi oldu.
Evet.
Çekeyim.
Ben yapacağım annem, sen o tarafa git. Bir kere daha sabunlayacağız.
İkinciyi ben yapayım o zaman. Sen yorulma.
Ay teşekkür ederim. Birleştirmem lazım. Arada köpük kalıyor değil mi Efe?
Evet. Köpük kalıyor.
Yapamıyorum.
Elif yardım.
Çok ağır. Hayır hayır hayır, çocuk kayar.
Yaparım.
Kayarsın, hayır. Bir kere daha sabunlayacağız. Çünkü yetmedi bir kere sabunlamak. Efe bu halıları daha önce de yıkamıştım. Ben hep simleri vardı. Simler kaybolmuş.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Demek ki yıkaya yıkaya gidiyor.
Parlaklığını mı kaybediyor acaba?
Ben böyle çok şey falan koyunca giderken falan çok rahatlatıcı oluyor bana. O terlikler.
Rahatlatıcı oluyormuş. Elif'e. Çık oradan. Huu, köpük şelalesi.
Evet, köpük şelalesi.
Mis gibi. Bir kere daha sabunlayacağız. Ondan sonra Efe yumuşatıcı dökeceğiz. Yumuşatıcı ile birlikte durulamaya başlayacağız. Tamamdır. Dedenizin halıları da oldu. Şimdi
Ben çekeyim burayı.
iki defa sabunladım. Çünkü çok gelen giden olduğu için halılar çok pisti. İki defa sabunladım arkadaşlar. Bir defa da yumuşatıcıyla yıkadım. Şimdi duruladım. Katlama zamanı. Çok güzel oldu ama tertemiz.
Evet. Bir de mis gibi koktu.
Bir de mis gibi koktu, evet.
Çek. Sanki bir yerden kömür kokusu geliyor değil mi?
Evet.
Bizim soba yanmıyor.
Evet.
Birinin sobası yanıyor ama kömür kokusu geliyor.
Komşular. Komşular da değil.
He?
Evet.
Komşulardan da değil. Ateş yakmışlardır.
Ya da şey sabah kömür yaktılar. Sonra sobayı kapatınca hafif hafif koku çıkıyor ya bacadan.
Hı hı.
Bu halı temizmiş Efe.
Evet.
Ben bu halıyı boşuna mı yıkadım? He?
Evet.
Hiç şey çıkmadı ki bir şey. Yoksa kenarda temiz mi duruyordu?
Ha.
He?
Olabilir.
Oy başıma gelenler. Temiz halıyı yıkadım sanırsın. Olsun ya.
Olsun.
Galiba fazla pislenmeden kaldırdım.
Anne. Anne.
Olabilir, o da olabilir.
Hazır, hazır yıkamış olduk ama.
Aynen. Sana katılıyorum.
Hem de mis gibi koktu.
Hem de mis gibi kokuyor. Oh! Elif'in ayakları patlıcan gibi oldu. Gülme. Kaçıncı halıdayız Efe? 2, 4, 5. halıdayız. 3 halımız kaldı. Biraz mola verdik. Halam geldi. Fatma halam, Şafak, Fatoş, Zehra, Mehmet. Biraz kahve içtik işte. İyi oldu bana da. Yorulmuştum, dinlendim arkadaşlar. Halı yıkamaya devam ediyoruz. Mehmet'e, Zehra'ya, Şafak'a, Fatoş'a, Fatma halamı buradan çok öpüyorum. İyi ki geldiler. Kayınpederimin yanına gelmişlerdi başsağlığına. Beraber oturduk. Hem ben de biraz dinlenmiş oldum, oturdum onlarla. Gittiler. Biz de halı yıkamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz işte böyle. Aferin. Ama sabunları hep dışarı gönderdim. 8. halıdayız. Yıkamaya devam ediyoruz tabii ki de. Bu halılar rahat oluyor arkadaşlar. Yün halı olduğu için çabuk temizleniyor.
Tersi düzü yok değil mi?
Çabuk temizleniyor. Köpük oluyor hemen güzel.
Hayır ya.
Son bir halımız kaldı. Şu. Onu yıkayacağım. Bir de benim arka balkonun ufak parça halı fleksleri var. Onları yıkayacağım. Ondan sonra işimiz bitiyor. Zaten ahır saati, yemek vakti, akşama odun vakti, kömür bilmem ne. İşte öyle. Bildiğiniz bittim arkadaşlar. Bayağı orayı doldurdum halıyla. Burada var halı, orada var halı. Üst kata serdik. Yine 10 parça falan var. Zaten öğleden sonra başladım.
8 halı yıkamışız.
Yukarıda da var.
Onları saydım.
Bunlar var.
Saydım hepsini.
8, 9 işte.
9 mu?
Hı hı.
Ha, orada da var.
Evet.
Uzakta.
Evet. Onlar da var ya. Onları yarın çeviririz. Öyle işte. Yorulduk, acıktık. Çok acıktım. Akşam yemeği de yok. Hemen hazır bir şeyler ayarlarız. Zaten öğlen de yeşil mercimek yapmıştım. Onları yeriz. Ondan yeriz. Yanına bir şey daha uydururum. Ahır var. Odun alacağım. Sobaya kömür alacağım. O yüzden şunları bıraktım arkadaşlar. Çünkü aşağıda yer yok. Biz bu duvarlara, şu gördüğünüz karşıki duvarlara halı sermiyoruz. Çünkü yani o sererken, halıyı alırken kırılır. Çünkü yani çok sağlam bir duvar değil çünkü onlar. Korumamız gerekiyor. Korumazsa kırılacak. O yüzden ben onlara halı sermiyorum. Yukarıya seriyorum. Aşağı buralara seriyorum. O bahçe kapısı var. Burada germe diyorlar ona. Bizde bahçe kapısı deniliyor ama burada germe deniliyor. Germeye astım. İşte öyle. Şimdi işte hemen ocağa hemen hazır bir şeylerden böyle koyacağım. O pişerken doğru ahıra gideceğim. Artık odun kömür. Çocuklar yardım eder bana ahıra. Efe saman atar. Elif atlarını çeker. Ben samanı kararım. Yemle karıştırırım işte. İneği sağarım. Zaten buzağı hep altında emiyor. Buzağdan ne kalırsa onu alıyoruz biz. 3 ay 10 gün bu şekilde buzağı salıyorum. Bağlamıyoruz hiç. 3 ay 10 gün boş duruyor. Sabah akşam annesini emiyor. Biz annesinden kalanı alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir buzağı oluyor yani. Hem serbest bağlamıyoruz hem de istediği gibi emiyor. Doyunca bırakıyor. Hani biz sınırlamıyoruz hayvanın emme şeyini, yani kilosunu. O kendisi ayarlıyor zaten, doyunca bırakıyor.
O öyle işte yani. Yine sağarım. İşte bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok yoruldum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yorum yapıyorsunuz, izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Mesela yorum yaptığınız zaman beğeni de yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.